İyi akşamlar değerli A9 izleyenleri. Sayın Adnan Oktar'la Hoş Sohbetler programımıza hepiniz hoş geldiniz. Değerli hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, siz de hoş geldiniz. Evet, birileri bir şeyler anlatsın dinleyeyim. <clears throat>
Adnan Bey, Sayın Davutoğlu seçim sonuçları belli olduktan sonra ilk yazdığı tweet Allah'a hamdolsun oldu.
Hoppala. Ne?
Elhamdülillah dedi. Daha sonra Konya'da yaptığı ilk konuşmada tamamen dediğiniz gibi sevgi üzerinde durdu. Konuşmasından bölüm vardı, okuyabilirsin.
Evet.
Şu tertemiz tarlaya sevgiden başka tohum ekmeyiz biz. Bu gece bir sevgi tohumu ekme gecesidir. Bu memleket ve bu ülke tertemiz bir topraktır. Bu millet tertemiz bir millettir. Biz bu tertemiz tarlaya ancak sevgi tohumu ekeriz. Bugün her zamankinden daha fazla kardeşlerinizle kucaklaşacak ve komşularınızla selamlaşacaksınız. Allah'tan başka muzaffer yoktur. Zafer ancak ona aittir. Tekrar söylüyorum, biz bu tertemiz tarlaya sevgi ekmeye geliyoruz.
Bak günlerden beri sevgiyi ön plana alsın dedim siyasiler.
Maşallah.
Ki bu Kur'an'ın emridir yani, benim sözüm de değil.
Maşallah.
Allah'ın emridir. Bu yönüyle dürüst bir insan. Helal olsun. Bütün tavrı Müslümanca. Herkes de seviyor Türkiye'de yani. Sevmeyen yok. O dürüst birisi.
İnşallah.
Bak sevgiyi ön plana alın dedikten sonra belki 10 kere sevgiden bahsetmiş.
Evet. Maşallah.
Hiçbir siyasi sevgiden bahsetmiyor. İlk defa başbakan bahsetti. Haftalardan beri biz bunu ön plana aldık. Görüyorsunuz her gün. <clears throat> Çok mühim bir konu olduğu için, ilaç olduğu için her gün söylüyoruz. Çünkü işte Türkiye birbirine düşman oldu, kimse kimseyi sevmiyor. Uzun uzun sayıyor. Ya ilacını söylesene. Bir tanesi ilaç söylemiyor ya.
Evet.
Ya sevgi çözümdür desene.
Evet.
Sevgi kurtuluştur de ya.
Siz özellikle o kelimeyi kullansınlar, sevgi kelimesini kullansınlar demiştiniz inşallah.
Tabii.
Başbakanın konuşmasının devamında da sevgiye dair güzel sözler var Adnan Bey.
Dinleyeyim.
Sevginizi 78 milyona gösteriniz. Bugün rakip yok, hasım yok. Bize oy vermeyen kardeşlerime de sesleniyorum. Asla yenilgi psikolojisine girmesinler. Bugün bu topraklarda sadece muhabbet ve sevgi erenleri var. Allah bizi hiçbir zaman huzuruna kinle, nefretle, öfkeyle gelenlerden eylemesin. Sevgiyle, muhabbetle gelenlerden eylesin. Allah devletimize ve milletimize zeval vermesin. Birliğimizi, beraberliğimizi daim etsin. Allah bizi utandırmasın, Allah bizi utandırmasın, Allah bizi utandırmasın.
Maşallah.
Ya.
Maşallah.
Bir daha o haberi oku.
Başbakan Ahmet Davutoğlu'nun sevgiye dair konuşmasından bir bölüm şu şekilde. Sevginizi 78 milyona gösteriniz. Bugün rakip yok, hasım yok. Bize oy vermeyen kardeşlerime de sesleniyorum. Asla yenilgi psikolojisine girmesinler. Bugün bu topraklarda sadece muhabbet ve sevgi erenleri var. Allah bizi hiçbir zaman huzuruna kinle, nefretle, öfkeyle gelenlerden eylemesin. Sevgiyle, muhabbetle gelenlerden eylesin. Allah devletimize ve milletimize zeval vermesin. Birliğimizi, beraberliğimizi daim etsin. Allah bizi utandırmasın, Allah bizi utandırmasın, Allah bizi utandırmasın.
Çok güzel.
Maşallah.
Sevgi kurtuluştur, mutluluktur.
İnşallah.
Etiket yapalım. Bir de o mübarek insanı böyle hani fuzuli adam gibi gören, işte yani olsa da olur, olmasa da olur, gerekirse şundan değiştirin, bundan değiştirin diyenler yerin dibine girdiler. Başarının %80'i onun. Ben açıkça söyleyeyim, Ahmet Davutoğlu Hoca'nın %80'i. Tabii ki Tayyip Hoca'nın ilk başlarda köklü emeği geçti. Bunu hiç kimse inkar edemez. Allah razı olsun. Sevabını aldı. En zorlu günlerde, en zorlu zamanlarda, zor olaylarda öndeydi. Yılmadı da, böyle aciz de göstermedi kendini. Hani ürkek, klasik sağcı eskiden böyle lider tiplemeleri olurdu. Yani öyle bir görüntü verirdi. Alır şapkasını gider falan. Sonuna kadar direndi. O çok iyi oldu.
Yine sizin geçen gün söylediğiniz bir konu vardı Adnan Bey. Ufak çocukların bayrağı göndere çekmesiyle ilgili tehdit almışlardı ailesi ve çocuklar. Başbakan yine Konya mitinginde geçen gün bir açıklama yapmış. Şöyle diyor. Bayrağı yücelten kimseyi ezdirmeyiz. Çocuklara da ailelerine de sahip çıktık diyerek ailelere gereken tüm desteğin sağlanacağını ifade etti.
Helal olsun.
İnşallah.
Havada kalmaması çok güzel. Çok sevimli bunlar. Tatil olduğu için mi çıkıyorlar? Normalde gelemiyorlar herhalde değil mi? Çalışıyorlar hepsi.
Evet.
İnşallah. Ama maşallah bak hepsi iş kadını olmuş.
Evet.
Maşallah. Hepsi üniversite mezunu. Bayağı da başarılılar. Bayağı güzel şirketler kurmuşlar bilmem ne falan.
Maşallah hocam.
Aferin.
Bir de başbakanın ağzından nur akıyor. Enaniyeti yok. Kibiri yok. Büyüklük hissi yok. Güler yüzlü. Geçen gün ne diyor? Ya benim bir yüzüme bakın diyor. Bu adamların dedikleri gibi yani kötü işler yapacak birine benziyor muyum ben diyor. Oo diyor millet böyle şey. Haklı. Çocuk yüzü gibi tertemiz insan ya. Yazık günah.
Bugünkü konuşmasında da bugün tevazu günüdür dedi.
Tabii. Müslüman öyle olacak. Enaniyeti Allah tepe takla atar. Tepe takla ezer.
Yine Allah utandırmasın, Allah ahirette mahcup olacağımız bir şey yaptırmasın dedi.
Ya bayağı çok koyu dindar yani maşallah. Bu insan öyle fazladan yani sanki böyle ilave birisiymiş gibi göstermek çok çok çirkin olur. Ayrı müstakil bir şahsiyet, müstakil bir lider. Herkesin sevdiği bir insan, her yere yatıştıran, herkese huzur veren bir insan. Bu insanı mahcup edecek konuşma yapan olursa bundan sonra çok utanç duyacaktır söyleyeyim. Kendini küçük düşürür, başka bir şey olmaz. Yani kale almayan kendisi kale alınmayacak hale gelir. Millet önemli gördüğünü, değer verdiğini gösterdi. Saygı duyduğunu gösterdi. Ayıp yani. Çok çok çirkin. PKK'nın kafasını ideolojik yönünde silinir gibi ezdiğimiz için insan içine çıkacak halleri kalmadı. Beş paralık olur. Herkes aşağılıyor şu an PKK'yı. Eskiden yüceltiyorlardı. Yani kutsal gibi gösteriyorlardı.